Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben İbrahim Göktuğ Giray. 28 yaşındayım. Evliyim, inşaat mühendisiyim. İnşaat, proje ve yazılım alanlarında çalışıyorum. Birçok STK'larda görevler yaptım. Niğde Belediyesi Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyesiyim. Bugün sizlerle ProjemHavuzda'yı konuşacağız. Kendi mesleğimle ilgili olan ProjemHavuzda yazılımı hakkında merak ettiklerinizi bana sorabilirsiniz.
ProjemHavuzda nedir?
Yeni nesil platformumuzda hizmet sağlayan ile alıcıyı buluşturuyor. Mimar ve mühendislerin projelerini işverenlerle doğrudan ve uzaktan iletişim kurarak çeşitli inşaat ve meslek görevlerini kolayca yönetmelerini sağlıyoruz.
ProjemHavuzda girişim fikri nereden aklınıza geldi?
Genelde fikirler bir sorun ve problemlerden doğar ve insanoğlu bunlara çözümler arar. Ben de kendi mesleğimin 5. yılını doldurmakla birlikte birçok problemi ortadan kaldıracak çözüm önerisini ProjemHavuzda ile sunuyorum.
Peki neden böyle bir uygulamaya ihtiyaç duydunuz?
Mesleğimi seviyorum, meslektaşlarımı seviyorum. Bu bölümlerden mezun olan insanların daha iyi yerlerde var olmasını ve kendilerini geliştirmede iki çözüm bulduğumu düşünüyorum. Rekabet ve ekip çalışması. ProjemHavuzda meslektaşlarımızı daha iyi yerlere getireceğinden hiç şüphemiz yok.
Uygulamanızın kullanıcılarına sağladığı faydalar nelerdir peki?
Takım ya da bireysel olarak çalışan mimar ve mühendislerin eş zamanlı bir şekilde otomatik ön muhasebe ve proje takibi yapmalarını kolaylaştıran, aynı zamanda freelancer olarak uzaktan proje geliştirip para kazanmalarını sağlayan bir platform. Bir önceki soruda da söylediğim gibi en önemlisi meslektaşlarımın tecrübelerinin artışa geçmesi.
Uygulamanızın kullanıcı arayüzü ve renk paleti üzerindeki tercihlerinizde turuncu rengin rolü nedir? Kullanıcı deneyimini bu nasıl etkiliyor?
Turuncu rengi bulunduğu grubu çokça gösterir. Bir futbol maçında turuncu renk forma giymiş bir takım sanki 11 kişi değil de 15 kişi oynuyormuş izlenimi verir. Hollanda futbol milli takımının başarısında formalarındaki portakal renginin de rol oynadığı bizzat teknik heyet tarafından itiraf edilmiştir. Ayrıyeten turuncu, başarı, cesaret ve enerji simgelemektedir. Bunun dışında kullanıcıya özel sunmuş olduğumuz karanlık aydınlık mod kullanıcının değerini maksimum seviyelere çıkarmaktadır.
Sağladığınız hizmette ne kadarlık bir pazar mevcut?
2023 Türkiye Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği'nin açıkladığı rakama göre 677 bin kayıtlı üyemiz var. Elektrik mühendisi, harita mühendisi, iç mimar, inşaat mühendisi, jeoloji mühendisi, jeofizik mühendisi, makine mühendisi, mimar ve iç mimarı içlerinden ayıkladığımızda 493.879 gibi bir rakama ulaşmaktayız. Bu rakamın %10'u proje ofisi alanında çalıştığı biz bazı verilere göre hesaplandığında ise 24.000 sayısına ulaşıyoruz. Bunların haricinde adaylarımız, yeni mezunlarımız, serbest çalışanlarımız, uygulamamızı kullanacak diğer kullanıcılarımız gibi sayısı belirsiz kişileri düşündüğümüzde de erişebileceğimiz alan çok daha rahat görünmektedir. Son 5 yılın istatistiğini aldığımızda inşaat mühendisi ve mimarların yine %10'u ile her yıl ortalama 1500 artış yeni bir müşteri kitlesi sunmaktadır.
ProjemHavuzda Türkiye'de belirli bir düzeye gelebilir mi? Bunu verilerle açıklayabilir misiniz? Ve uygulamanızı sonrasında nasıl geliştirmeyi planlıyorsunuz?
Hayal insanın olmazsa olmazıdır. Tabii ki hayalin dışında yine gerçekçi bir bakış açısı ile bir Ar-Ge çalışması yaptık. Kendimize rakip ama daha az gelişmiş bir yazılımı sadece 500 TL reklam harcaması ile 100'den fazla mimar, tekniker, şantiye şefi, harita mühendisi, elektrik, makine ve inşaat mühendisinin bu yazılıma ilan koyduğunu görüntüledik. Ve meslektaşlarımızın 13'üne bunların satışını gerçekleştirdik. Kısacası ProjemHavuzda dev bir projedir ve biz buna gönülden inanıyoruz. Biz sağlamız, projemiz sağlam. Meslektaşlarımız bu projeyi bekliyor. Türkiye'den sonra yine yaptığımız araştırmalar sonrasında Türkiye gibi proje sektörüne en yakın ülkeler araştırmasını yapıyoruz. Umuyoruz ki global bir firma haline geliriz.
Projenin detaylarını görmek isteyenler için bir siteniz var mı?
Tabii ki projemhavuzda.com'a girerek daha detaylı bilgiler edinebilirsiniz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.